Merhabalar, ben Bülent Gümüş. innoCentrum Sistematik İnovasyon Yönetim firmasının genel müdürü. Hem kendim girişimciyim hem de girişimcilik, Ar Ge, inovasyon gibi konularda akademik çalışmalar yürütüyorum ve danışmanlık sunuyorum. Bugün sizlere Bilkent CYBERPARK Online Girişimcilik Kiti kapsamında kurum içi girişimcilik konusundan bahsedeceğim. Bildiğiniz gibi girişimcilik en basit anlamıyla yeni bir ürün veya hizmet sunmak, geliştirmek ve sunmak için kendi işinizi kurmanız demektir. Bu bir fabrika, bir lokanta ve benzeri olabilir. Bu faaliyette girişimci olarak hem bir tabii ki kar elde etme, para kazanma amacınız vardır ama aynı zamanda da kaybetme riskini de üstlenirsiniz. Diğer tarafta kurum içi girişimcilik diye bir mekanizma var, bir kavram var. Burada ise siz bir firmada çalışırken yenilikçi bir fikri siz öneriyorsunuz, yani çalışan olarak siz öneriyorsunuz. Daha sonra firmanın desteğiyle, kaynak desteğiyle, uzmanlık desteğiyle, pazarlama desteğiyle bu fikrinizi olgunlaştırıyorsunuz ve gerçekleştiriyorsunuz. Yani müşteriye sunuyorsunuz. Böyle bir ortamın olabilmesi için firmalarda iki şeye ihtiyaç var. Birincisi inovatif veya inovasyon kültürü. Bir diğeri ise girişimcilik ruhu. Yani çalışanlarda da girişimcilik ruhunun olması gerekiyor. Bundan bahsederken bir benzer kavram daha var, startup. Ondan da hemen bahsedelim. Startup genellikle aslında girişimciliktir ama startup'tan kastedilen bir teknolojik girişim olması, radikal bir girişim olması. İki, aşırı belirsizliklerin olması, yine teknolojiyle ilgili, pazarla ilgili olabilir. Üçüncüsü de ve en önemlisi aslında büyüme potansiyelidir. Onun için her girişim bir startup değildir. Eğer bu özellikleri taşıyorsa startup olabilir. Kurum içi girişimcilikle e, bireysel girişimciliği veya serbest girişimciliği karşılaştırdığımızda arasında çok farklar var. Yani baktığınızda ikisinde de yeni bir fikrin, inovatif bir fikrin hayata geçirilmesi var ama bireyselde bunu siz tek kişi veya bir grupla birlikte yaparsınız ve bu fikri hayata geçirmek için fikrin olgunlaştırılması, teknolojinin geliştirilmesi, pazar araştırmasının yapılması, pazarlamanın yapılması, üretimin yapılması, teknik desteğin verilmesi gibi birçok alanda ki buna hukuku, muhasebeyi, vergileri ve benzeri de ekleyin, hepsini sizin yapmanız beklenmekte, sizin yapmanız gerekmektedir. Bu kadar değişik alanlarda uzman olmanız gerekmekte. Oysa kurumsal inovasyonda, kurum içi inovasyonda ise zaten bu değişik uzmanlık alanlarını ve değişik kabiliyetleri, kapasiteleri kurum size sunabiliyor. Onun içindir ki serbest girişimcilik veya bireysel girişimcilik çok başarısız bir patikadır. Yüzde beşler, yüzde onlar söylenir. Yani kurulan girişimlerin üç sene sonra, beş sene sonra hayatta kalanları sadece yüzde beş, yüzde on gibi. Oysa kurum içi girişimcilikte bu oranlar çok daha yüksektir. Çünkü başarısız olabilecek teknik açıdan veya müşteri beğenisi açısından veya pazarlama açısından veya hukuk açısından zaten daha önceden yakalandığı için çok büyük başarısız girişimler olmaz. Bu sebeple bu mekanizma çok daha verimli, çok daha efektif. Diğer taraftan kurum içi girişimcilik mekanizması firmalar için çok değerli. Eğer firmalar çift elli organizasyon olmazsa, yani bir taraftan mevcut ürünlerini, mevcut hizmetlerini iyileştirirken, mevcut müşterilerine hizmet ederken, diğer taraftan yeni ürünler, yeni mekanizmalar, yeni pazarlar aramazlarsa o zaman ne yazık ki hayatta kalma imkanları veya rekabette başarılı olma e, ihtimalleri düşük oluyor. Onun içindir ki işte Nokia'lar, Kodak'lar, Toys R Us'lar gibi birçok örnek verebiliriz veya Y K M gibi Türkiye'den kurum içi girişimcilik faaliyetlerini iyi yapmazlarsa veya girişimcilik, inovasyon faaliyetlerini iyi yapmazlarsa bir süre sonra e, hayatta kalamayabiliyorlar. Diğer tarafta ise Google'lar, P and G'ler gibi yurt dışından örnekler var. Kurum içi girişimciliği yapan. Türkiye'den de Tatgıda, Vestel, T E B, Aygaz, Opet Foods, İş Bankası, Denizbank gibi güzel örneklerimiz var. Q N B Bank gibi güzel örneklerimiz var. Bunlar bir taraftan mevcut ürünler, mevcut müşterilere özen gösterirken diğer taraftan da yeni ürünler, yeni pazarlar araştırıyorlar. Diğer önemli bir konu kurum içi girişimcilikte çok parlak, çok zeki, çok kabiliyetli insanları kurumlarda çalıştırıyoruz. Ancak eğer kurum içi girişimcilik fırsatları vermezsek bu insanlara o yaratıcılık kabiliyetlerini ortaya koyabilecekleri ve kendilerini gerçekleştirebilecekleri fırsatlar vermezsek o insanlar da kurumsal hayattan sıkılıyorlar. Onun için çalışanlarımızı da memnun etmek için, çalışanlarımızın da kendilerini gerçekleştirme fırsatları vermemiz için kurum içi girişimcilik önemli bir mekanizma. Bir diğer konu da kurum içi girişimcilik ve girişimcilikle ilgili şunu söyleyebilirim aslında. Eğer girişimciyseniz ve çok fazla tecrübeniz yoksa o zaman bir daha bir düşünmenizi ve önce bir kurumsal firmada üç beş sene tecrübe kazanmanızı, ondan sonra da umulur ki bu firma kurum içi girişimciliği destekleyen bir firmadır. Ya o firmada girişimcilik fikirlerinizi yeşertmenizi ve gerçekleştirmenizi veya birazcık daha pazarlama, iş geliştirme, üretim gibi konuları da öğrendikten sonra girişimcilik maceranıza başlamanızı tavsiye ederim.